Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gene bir videoya karşınızdayım. Abi bugün arkadaşlar gene bir şey oldu. Dün arkadaşlar ama biz 21 saat 1 23 saat önce bir gün önce yani dün arkadaşlar bir şey yapmış. Dur bir dakika. Heh. En son burada dedi ki arkadaşlar ben bir en son arkadaşlar ben YouTube'a salıyorum. Bakıyorum. Salıyorum. Sonra niye yazdığını fikir bulamıyorum. Neden diye sormuşum, ben video fikri bulamıyorum. Bu atamıyorum. Bize de abone gelmiyor. Oğlum abone olun bu kanala bak. Rüzgar zor 20 abone yaptı. Şimdi bari abone olun lan. Bir çocuğu yükseltin abi. Bakın burada boşuna video yayınlamıyor abi. Hepinize geçiyorsunuz boş boş abi ya. Birazcık şey yapın abi. Dur bir kanala tekrar gideceğim bir burada. En son videoyu çekmiştik burada. Buradan çekeyim. Bakın video çekiyoruz size. Hediye veriyoruz ama siz illa gıcıklık yapıyorsunuz abi ya. Bakın ben size logo bile yaparım abi. Vaçtin. Yine logo bile yaparım size abi. Bakın burada logo bile yaptım ona. Logo bile yaparım size abi. Lütfen çıkmayın abonelikten. Bakın buradan ne güzel logo yaptım. Size de aynısından yaparım. Eğer istiyorsanız tekrar yapmanız gereken bu kanallara abone olmak abi. Kulübü de var, onu göstereyim abi. Siz ilk videosunda zaten yazıyor abi. Dur bir. Neredeydi? Bakın abi kulübü bu da Pikachu yazıyor bakın. Göremiyor olabilirsiniz. Şöyle bir şimşek işaretli arkadaşlar. Sarı şimşek işaretli bir tane Barış Pikachu 50.000 kupa falan 60.000 kupa bakan bir ama 60.000 kupa falan bir kulüp arkadaşlar, oraya gelin. Şimdi zaten ben üye değil abi. İyi olmadım abi, değiştirdiler beni zaten. Üye yapmadığım için sağ ol abi. Üye de kalıyorum yoksa abi ben iyiyim çünkü, neyse zaten kremli üyeyim şu an. Abi bir dakika. Arkadaşlar demiştim. Arkadaşlar demiş. Oğlum siz bunu vallahi ya. Abi video çekeceğim de zaten yazıyor burada, zaten yazdım. Neden niye bıraktım YouTube'un Yusuf'un yanıtına bak.
Ben zaten video yapacağım diyorum. Arkadaşlar bakın, çocuğu ben bırakmasını istemiyorum abi. Çocuk yoksa abi göremiyorum bile zaten abi. Zaten böyle konuşuyorlar, zaten mutlu oluyorum. Çocuk bu yüzden sizin yüzünden bırakıyor abi. Eğer maalesef bunu yapıyorsanız size bakın. Sizi bize bir ceza yaparım abi. Onu tabii ki söylemeyeceğim. Eğer yapmazsanız abi yaparım. Ama lütfen bakın abi, gerçekten yapın. Gerçekten yapın abi. Lütfen bakın. Lütfen bakın, burada ona logo yapıyorum. Size yapmıyorum diye. Kıskanıyorsunuz, çıkıyorsunuz abi. Ben size yapıyorum. Abi ya. Logoya zaten alakası yok. Buna abone olmanızı istiyorum abi. 3 dakika zaten sürmüş. Bu zaman nasıl yapayım abi? Arkadaşlar YouTube'u salıyorum. Neden? YouTube salma, YouTube bırakmadan önce sanki sesleneyim. Abi sen YouTube'u bırakma. Bak ben abicim bakın bu kanal zaten ve videolar izleniyor abi. Benim hiçbir iş yapmıyorsun abi ya. Bakın burada emek veriyor abi. Burada yorum bile yapamıyorsunuz. İşte bana da şey kimse yapmıyor.
Şimdi başlayalım bakalım. Şöyle kıralım.
Bakın abi güzel emekler veriyor videolarda abi orada.
Bu uygulama ile
Bakalım nereye gidiyor. Burada gördüğü bakacağız. Burada abi bir kral yeteceğini açacak mı bakayım abi önce. Oğlum adam 258 abone oldu lan.
Hoş geldin kardeşim, ne alırdın?
Ben geçti. Neyse abi. Bir şey istemiyorum burada bakayım başka. Bak abi burada emek veriyor abi. Siz hiçbiriniz istemiyorsunuz abi herhalde ya. Kafanız herhalde gitti abi. Video yayını çıkıyorsunuz. Video yayını çıkar abi. Sizin kafanızda ne var vallahi ya. Bak burada istediğiniz yaparız abi. Bak ben yaparım. Buna da abone olun abi. Zaten ben abone ol demiştim. Bu kanalda abone olun bakın abi. Bayağı iyi abi. Videolar izleniyor ama az su var diye villa atmıyorsun. Bir elle herkese çıkıyor abi ya. Gıcıklık yapıyorsun gerçekten abi. Ya kanalı bırak. Nasıl istemiyorum ben abi. Bakın. YouTube sağması istemiyorum abi. Çünkü abi videoları iyi paylaşıyor. Burada zaten bir şeyler de yapıyor abi. Lütfen abi öyle çıkmayın abi bakın. 18'e düştü son çocuğu ya. Adam tutuyorum zaten. Yaz yaz dedim abi, yazalım dedim, yazalım dedim. Hiç ben sizi dinlemiyorum daha benim. Allah Allah.
Abi burada gördüğünüz yorumlar yazıyoruz abi. Akı burada logo bile yapıyorum herkes abi. Eğer yaparsanız abi size logo edeceğim. Bu söz abi. İşte söz. Geçin logo edeceğim size söz abi. Rüzgar diyorum arkadaşlar. Size de hediye ediyorum. Çünkü abi siz yorum yap. Ama siz dinlemiyorsunuz hiç abi bizi ya. Bakın abi burada en son bile konuştuk abi. Burada oyun oynuyorduk zaten. En son bak baka bak. Abi işte bu baka ben de biliyorum. Bir karakteri seçtim abi. Mesela ben şunu seçtim abi. İki tane de seçmiş oluyor. Böyle bak oluyor. Ben cidden böyle oynuyorum. Neyse abi. Abi videolarınızı için çok beğeniyorum. Lütfen abi abone de çıkmazsınız abi. Kanalım abi der. Cevabım bu abi. Lütfen çıkmayın. Sonra söyleyeyim, abartmıyorum abi. İşte abone bile gelmiyor zaten. Bari bu kanala abone gelsin abi ya. Çocuğu aboneden düşürüyorsunuz abi. Sonra 20 aboneden 19 abone veya 18 abone düşüyor abi. Bakın hediye ederim size abi lütfen. Madem baskın istiyorsunuz abi, baskın yapacağım size. Söyledim işte bakın baskın yaparım size abi. Ondan sonra neymiş göreceksiniz abi. Lütfen bu bir daha abi buradan bakmayın abi, izlemeye devam edin gördüğünüz gibi. Burada zaten izleniyor videolar ama hiç beni izlemek istemiyorsunuz abi işte. Bak burada emek veriyor abi. Burada ben bile emek veriyorum diye vermiyorum. Değil çıkın da vallahi sizin kafanızda bu ya. Kafanızda birazcık gitmiş abi bunlar. Neyse abi şimdi bu kadar yeterlidir. Lütfen abi kanala bokta çıkmayın. Videoları izlemeye devam edin. Aga videoyu yayınladım diye şurada cevap yazacağım. Ondan sonra video bitiriyorum abi. Bir dakika kendi kanalıma bakacağım abi. Kendi kanalıma video yayınladım, ona bak diyeceğim. Şunu bir yayınladıktan sonra abi yapacağım tabii. Çünkü zaman neyse abi. Burada sizinle çizeceğim abi bu arada. Şimdi artık çizmek istemiyorum. Neyse abi. Dur bakalım bir free yazalım abi. Dur bir dakika şuraya kanalını yazayım abi. Kanka kanalıma bak video yayınladım yazayım. Seninle ilgili. Gelir lütfen bırakma diyeceğim. Ondan sonra videoyu bitiriyorum abi. Bırakma kanalı. Dur be abi neredeydi? Abi bu arada logo yaptım size de yaparım abi. Burada aynısını nasıl yapacağım biliyorsunuz abi. Onu zaten videosunu yayınladım abi. Ki buradan yayında bakabilirsiniz abi. Neyse boş verin arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.